Değerli dostlar, kardiyolojiye gittiniz, kalp muayenesi olacaksınız. Muayeneden sonra genelde testler yapılıyor, değil mi? Çoğunlukla muayene öncesi bir E K G yapılıyor, değil mi? Bildiğimiz E K G, kalbimizin kimliği diyoruz. Onun dışında eko dediğimiz kalp ultrasonu yapılıyor, efor testi yapılıyor, işte ritim ya da tansiyon holterler. Genelde bunlar yapılıyor. Şu anda yavaş yavaş kullanıma giren yeni bir tetkikten size bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz bu standart E K G'nin farklı bir hali. Nedir bu? Artık biliyorsunuz yaşantımıza yapay zeka girdi. Yapay zeka ile akıllı E K G çekimi. Evet, bu farklı bir şey, farklı bir cihaz. Yavaş yavaş Türkiye'de de sıklıkla kullanılmaya başlandı. Normal E K G'den farkı nedir? Onu söyleyeceğim. Şimdi öncelikle ben cihazı size göstermek istiyorum. Buna tabii yapay zeka akıllı E K G, e, tetkiği e, yerine tıbbi ismi olarak Cardisiography diyorlar. Böyle küçük bir cihazımız var. Aynen E K G çeker gibi bunların uçlarına problar bağlanıyor, elektrotlar ve normal göğüs duvarına bağlanıyor. Yani E K G çekimine benziyor. Farkı nedir? Farkı şu. Genelde bu klasik E K G'de E K G nereden çıkar? Cihaz genelde E K G baskısını yapıp verir. Ama gördüğünüz gibi bu cihaz birazcık küçük bir cihaz. Bu, bu şekilde kağıda basmıyor. Ne yapıyor? Burada tam da işte yapay zeka devreye giriyor. Yani internet üzerinden server devreye giriyor. Bu cihaz direkt internet üzerindeki server'a bağlı. Oradan bağlanıyor ve şöyle bize bir sonuç çıkarıyor. Bakın. Burada bildiğimiz normal E K G'yi bize veriyor. Yani bu standart E K G dışında. Standart E K G dışında bize ne veriyor? üç boyutlu E K G veriyor ve E K G'deki ölçümleri bize veriyor. Ve onun dışında da bizim kalbimizle ilgili bazı tahminler yürütüyor. İşte asıl fark burada. Bu tahminler nasıl, e, neye göre söylüyor? İşte diyor ki ritimle ilgili riski şu kadar, işte kalpteki büyü, kalpteki büyüme vesaire gibi yapısal kalp hastalığı ile ilgili riski şu kadar ya da damar hastalığı ile ilgili riski şu kadar. Yani kırmızıya doğru gittikçe riskin arttığını gösteriyor. Yani bize farklı bir tarama sonucu gösteriyor. Yani bir nevi bir gizli kalp taraması yapılıyor. Yani bu Cardisiography dediğimiz, e, yeni yöntemle ya da yapay zeka akıllı E K G ile biz gizli kalp taraması yapabiliyoruz. Gerçekten hani, e, doğruluk oranı yaklaşık olarak hani bazı yerlerde yüzde doksan deniliyor ama yüzde yetmiş ve üzeri diyebiliriz. Yapılan çalışmalara binaen ben söylüyorum şu anda. Tabii oldukça yeni bir tetkik yapıldıkça, e, klinik kullanıma girdikçe daha da, e, biz bu doğruluk oranlarını göreceğiz. Tabii burada çekimde küçük bir fark var normal E K G'ye göre. Normal E K G'de işte bu Cihaz üzerinize bağlanıyor. E K G çekildikten sonra hemen sonucu alıyorsunuz. Bunda E K G bu cihaz bağlandıktan sonra bir dört dakika boyunca yaklaşık olarak yatmanız gerekiyor ve dört dakika boyunca sürekli oradan sinyalleri alıyor ve o sinyalleri serverda ne yapıyor? üç boyutlu bir E K G'ye çeviriyor. Tabii burada beraberinde işte şikayetiniz var mı yok mu, sahip olduğunuz hastalıklar var mı yok mu, bunları da devreye sokuyor ve size bir risk tablosu sunuyor. Gerçekten hani bir risk taraması için, gizli, gizli kalp taraması için, e, önümüzdeki dönemde, e, yapay zeka, bu akıllı E K G ya da Cardisiography'yi sık kullanacağız gibi görünüyor. Eğer siz de merak ediyorsanız bence hekiminizden, e, bilgi alabilirsiniz. Yenilikleri takip etmeyi seviyorum. Biliyorsunuz, e, tıbbi biyoteknolojide bir doktora programı da bitirdik. Bu nedenle özellikle yeni cihazları vesaire, e, oldukça takip etmeyi seviyorum. Yenilikleri takip etmek için bizimle kalın diyoruz. Hoşça kalın.